Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar. Selamun aleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Değerli dostlar ve güzel insanlar, BİM yani BİMAŞ, Şişe, Doğul ve Ostim'de ortak satışları var. Şimdi bu haber <laughs> nasıl bir haber onu bir açıklayacağız sizlere. Öncelikle bir kap haberine bir bakalım değerli dostlar. İşte işleme göre tipe dönüşüm hisseleri BİMAŞ, Doğul, Ostim, Şişe payları oldu. Burada genel itibariyle kim satmış, kim satacak, hangi şirket, burada kaç lot var. Burada hepsi söz konusudur. Bazıları mesela işte böyle vıt vıt olmuşlar. Galiba diyorlar ki hocam ne olacak, nasıl bitecek, bu nasıl bir haberdir? Ortak satışı çok kötü bir satıştır. Yandık, bittik, kül olduk. Neler olacak, neler bitecek? Biz de dedik ki hemen bununla ilgili bir kısa bir video çekelim. En azından duygu düşüncelerimizi de paylaşalım dedik. Şimdi evet BİMAŞ var. Abdurrahman El-Kaharici yaklaşık 3 milyar lot satıyor. Şimdi değerli dostlar, normal şartlarda piyasaya satar ise ciddi anlamda bu bir sıkıntıdır. Ama genel itibariyle bu tarz satışlar nasıl oluyor biliyor musunuz? Yani anlaşmalı olarak mesela ben almak istiyorum, karşıdaki satıyor. Ben diyorum ki tamam bana devret kardeşim. Bana devrediyor. Yani virman dediğimiz kısım oluyor aslında. Bu bir kısım böyledir. Yani satış baskısıyla karşı karşıya gelmiyor fiyat. O konuda kafanız rahat olsun. Bazı durumlarda işte şirket hisselerini satıyor, ellerden çıkarıyor, çıkarmaya çalışıyor. Bu olay değil değerli dostlar. Yani mesela burada Doğulu görüyorsunuz. 7,5 7305 lot satacaklarını duyurmuşlar. Burada Ostim'de 1 milyon lot. Türkiye Şişe Cam'da yok aslında. Türkiye Şişe Cam'ı da koyduk ama orada zaten böyle çok böyle bir lot yok değerli dostlar. Aynı şekilde Doğul'da da öyle. Yani bunlar tamamıyla tipe dönüşümdür. Borsaya ekstradan lot koyacaklar. Burada BİM'de biraz sıkıntı var. Şöyle bir sıkıntı o da, yani insanlar bu rakamı görünce böyle biraz tuhaf karşılayabilir ama genel itibariyle değerli dostlar satış baskısı olmuyor. Ama şöyle bir şey var. Yani küçük yatırımcı kardeşlerimiz bunu bilmediği için hemen yarın böyle daha açılmadan böyle tavan fiyatına, böyle açılış fiyatına elinden çıkarabilirler. Öyle de yapıyorlar genel itibariyle. O yüzden yani genel itibariyle mantık anlamında herhangi bir sıkıntı yok. Yeter ki borsaya lotlarını koysunlar. Koyabiliyorsalar koysunlar abicim, sıkıntı yok. Genel itibariyle kötü bir haber değil ama işte bu BİMAŞ, Doğul, Ostim, Şişe'de bir ortak satışı söz konusudur. Ama bu zaten Şişe, Doğul çok fazla konuşmaya gerek yok. Yok yani benim elimdeki lotlar bile daha fazladır bunlardan. Bunlar var bende yani.
Yani bir maçta da herhangi bir sıkıntı olduğunu sanmıyoruz. Yani bu önemli bir haber akışı değildir. Yani bunu büyük ihtimalle virman yapacaklar değerli dostlar. Yani onun açıklamasını zaten Twitter'dan yaptım. Bir de biz buradan da paylaşalım dedik. Çünkü büyük ihtimalle yarın öbürsü gün buradan mesela mesajlar gelecektir. En azından şimdiden böyle bir paylaşalım dedik. Yani genel itibariyle bir sıkıntı yok, görmedik ama biz yine de paylaşmak istedik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.